Trafik yoğun olduğu için dolmuşa binmek istemedim. Daha Eskikaraca'dan buraya yürüyerek geldim. Dolmuşa binebilirdim ama binemedim. Tramvay hatlarını mesela çoğaltılabilir. Sadece bir bölge istikametinde var mesela. Diğer bölgede yok, yapılabilir. Alt geçiş çalışmalar yapılabilir. Sadece Konya'nın belli başlı bölgelerinde var. Ama Anadolu bölümünde, kırsal bölümde hiçbir şekilde yok. Yani böyle bir şeyler yapılabilir diye düşünüyorum.
Trafik yoğun, caddeler yetersiz. Yeni bir cadde, alt geçit, üst geçit bilmem falan açılmadı. Maalesef yoğun. Kaldırmıyor Konya trafiğini.
Araba park etmekte sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yaşıyoruz evet. Park yerleri yetersiz. Ana caddeler, sokaklar bile park oldu. Ücret alınıyor. Yargıtay kararına göre alınmaması gerekirken maalesef alınıyor.
Trafik gerçekten çok yoğun. Bayağı İstanbul trafiğine yakın diyebilirim. Araç çoğaldı çünkü. Şoför çoğaldı. Eskiden bayanlar e, çok azınlıktaydık. Ama şimdi bayanlar da bayağı çoğaldı. Ve erkeklerden biraz müzdaribiz. Ba- Biz bayanları biraz sıkıştırma politikası uyguluyorlar bizlere.
Yani özellikle sabah saatlerinde ve akşam iş saatlerinde, iş çıkışında çok yoğun. Yani bütün e, arterler e, dahil arayollar bile yoğun.
Bazen yoğun oluyor. İş çıkışları yoğun oluyor tabii ki yani. Daha önce Dalçacı Caddesi çok genişti. Hiçbir trafik sorunu yoktu ama nüfus arttıkça, sanayiler çoğaldıkça iş çıkışları, okul çıkışları trafik yoğunlaşıyor tabii ki. Mesela Bosna tarafına artık iyice orası üniversiteden dolayı yoğunlaştı. Oralarda daha yoğun oluyor. Meram tarafı yoğun oluyor. Ya şehir içerisine zaten girilmiyor. Sağlı sollu parklar. Ee, benim kendi aracım var. Ee, ya- yasak yere park etmekten üç kere ceza aldım. Ama benim evimin önünde e, park yasağı olmasına rağmen yol boyu yedi yirmi dört araçlar orada devam ediyor.
Yani iş çıkışlarında falan biraz yoğun olabiliyor.
Peki sizce çözüm olarak ne yapılabilir?
Yani çözüm olarak toplu taşımayı falan daha fazla kullanılabilir yani.
Yani e, altıda çıkıyorum, yedi gibi, yedi buçuk gibi eve geliyorum. O yüzden sanayi bölgesi özellikle aşırı yoğun. Alt geçitler arttırılabilir. O tarafta alt geçit yok. Onun dışında e, pek de yapılacak bir şey ben öngöremiyorum şu anda.
Araç park etmekte sıkıntı yaşıyor musunuz?
Yaşıyorum. Şu anda bir on beş yirmi dakika boyunca sadece park yeri aradım.
Normal ya diğer şehirlere göre. Aynen belli bölgelerde var. Mesela bu bu civarda, Zafer civarında, Mevlana civarında olsun, işte e, Eski civarında olsun. Çok e, bir sorun var yani orada park konusunda.